Boşamayanlara hasret diyorum İstanbul'a hasret çöküyor Henüz olacakları bahsetmiyorum İstanbul'a nefret çöküyor Ölüyorum ah Sonuç arama Selam verdiklerim yine havalı Sızıyor sevda damlıyor başımıza gaflet tavanı Bu bir drama Kadehler havada Meyhanenin en yaşlı duvarında yaslanıyorum. Hassas kumanım Biten ölüyor Kadehler diri Gözlerim aksak mezeler iri Todrum katta ne ölünür değil mi? Eski aşklarına içiyor biri Yazık her şey yeniden yaşıyor gibi sevgimiz Artık kamyonardı yazılarda açlık mekan içinde pahalı kahveler adına ağaçlara kazımazlar Sen tatlı gör ama acı bastan Param bitince de acımazlar Erkek deli kadın hasta Bu romanda herkes paran Nerede Nere demeyim bilmiyorum Kendime bir köşede rast gelirim Fırlantı aşkı doğrulamaz Aşk içeride yaşanıyor kafası derin Bu ülkenin en gerçek aşklarını Benden dinliyor caddelerin Belki de buna bir son veririm Bir konserde beni katledi Dostuna sırf verip ölmek gibi yok İstanbul'a bak hüzün estiriyor Kimsenin niyetini bilemiyorum Fazla samimiyet yüzü eskitiyor Öfkem diri demleniyor Birileri sabrımı test ediyor Kimisi de mahcup öldü hayalleri Boğazın ortasına defne diyor Seviyorum deyip aldatıyorsun Gecede yıkılıyor arzuların Bir kalbinin sevgi dışında işe yaramaz tabi pansumanı Dertlice düşünüyor sigarası elinde Balkonun ucunda çek dumanı Bu gecede tek dost yan duvarın İhanet olunca son durağın Hadi. Koy gitsin dedi dolduralım Ölüyorsan iyi öl Bana ölme kendin için öl tek kuralım Bir sigara bir hayat sen bir sigara bile değmezsin Hadi çek Aşk buysa ben almayayım ahali Ahirete dek yine tek duralım Ne oldu bardağın taşıyor mu bar kızı Bakma öyle beni tanıyor musun Kaç sene geçti ki fakirlik kururdur Hala aşkı para sanıyor musun Ne oldu bar kızı kolumda Rolex'e Fiyakalı birileri arıyor musun Pis bedenin birçok erkeğe teslim Cüzdanlarını da sarıyor musun